Anne şimdi sen bu bunun buranın hikayesini şimdi anladın mı?
Hı?
Neymiş? Bir anlat bakalım.
Allah buranın hikayesi neyse Kız Kulesi'nin anam.
Hı?
Kralın kızı mı varmış ne bir?
He.
Kralın kızı varmış herhalde.
Evet.
Ondan sonra birini mi sevmiş? Onda babası ben vermem seni kimselere diye. Benden yaşayacağım diye sana bir denizin ortasına ev yapacağım oraya götüreyim.
Bir he ada varmış herhalde değil mi?
Ada varmış değil mi? Ada.
İşte adada Kız Kulesi ha diyor ki.
Kız Kulesi denizin ortasına kızını getirmiş buraya hapsetmiş. Ama tamam denizin ortasında ya kız ne yapsın denizin ortasında? Sevdiğine vermedikten sonra sen. Kız gayrı burada hastalanmış mı ne yaptıysa.
Nasıl yani?
Hiç kimseyi görememiş.
He demiş ki ee, bir de ne diye yılan mı yılandan da mı bir, bir şey de duydum. Ya birine birine vermemiş ya da yılandan mı korkuyormuş, bir şeyden mi korkuyormuş?
Yılandan mı? He.
Korktuğu için mi işte ben seni e, çok güvenli bir yere falan götüreceğim deyip o sonra adaya alıyor herhalde. E, Kız Kulesi'ni yapıyor, bu kuleyi yapıyor.
He.
O sonra kızı içine yerleştiriyor herhalde.
Kız da burada hastalanıyor.
Kız herhalde hastalanıyor mu ya da bir tane bir sinek mi giriyor delikten bir şey oluyor. Sinek burnuna kaçıyor, kızı öldürüyor herhalde.
He.
Beynine girmiş. Öyle bir şey mi olmuş he?
Vallahi mı?
Yani biz tam
İyi maşa hikaye öyle mi? Bir de sonra kalma İstanbul'da yok mu hiç?
şimdi sen başka bir şey duymuşsun, ben başka bir şey duymuşsun.
He, ben ne bileyim ben Kız Kulesi deyince babası kimseye vermek istememiş kızını.
He.
Gözünün koku bir kızıymış. Kız birini sevmiş. Onu ben Kız Kulesi kule yapacağım, içine tıkacağım kızımı. Asla kimseye vermem diye ben öyle bir duydum.
Ha, sen öyle duydun, ben başka bir şey duydum demek ki.
He. Ondan sonra da dediği gibi kimseye vermemiş. Kız da burada. Senin belki de buraya sinek girdi. Kızın canını aldı.
Hı.
Allah Allah.
Adı Kız Kulesi kaldı.
Allah bir İstanbullu bulsak da sorsak.
Kız Kulesi, he?
Aslı astarı neymiş? Şöyle İstanbullu bulsak da sorsak diyorum.
Kimi soracağım? He.
He, zaten biliyorlar hikayesini.
Hikayeyi bilen he?
He. Şöyle yaşlı birini bulsak.
Valla bizim bu yok, bizim bizim bulduğumuz bizim bulduğumuz hikaye ya da duyduğumuz hikaye bu.
Gençler.
Ama tam kesin bir şey bilmiyorum.
He.
Bilenler bir yazabilir mi ya da nasıl hikaye, hikayesi nasıl? Bu Kız Kulesi ne olmuş da böyle bir e, adı Kız Kulesi olarak kalmış.
He vallahi. Bir tane lütfu açak da okuyak dur be. Hiç okumadık bak lütfu açıp da.
He, ama he, hani biz kendimiz yorumladık yani.
Ancak kulaktan duymayı söylüyor. Gerçek mi doğru mu?
O ayağı açıp okumayı biz de biliyorduk da ama insanların mesela bir sürü bir şeyler yazmışlar.
He. He vallahi.
Baba.
Ya olur anam.
Ya.
Her şey oldu. Bak onlar oradan giriyor çıkıyorlar. Hadi.
Ama bugün ee, bugün aylardan Kasım.
Bugün hava biraz soğuk.
Kasım bir oldu mu? Yok. Ekim mi?
Yok daha yirmi dokuz otuz.
E, Ekim'in otuzundayız. Ama e, hava şu an çok soğuk değil. Güneşli de iyi ama la serin.
Rüzgar var.
He, rüzgar var.
Denizin rüzgarı var.
Bak hele biz şimdi, biz şimdi annemle beraber geziyoruz ya bak Şaban'a ne yazmış? Akşam yedide uyur.
Ne yapacaksa benim uyumam. Oraya mı yazan?
<laughs>
Aa, hiç yorulur diyor.
Niye biliyor? Biz, çünkü biz geziyoruz, yoruluyor.
He.
Şab şey Nuran bana yemeği yapıyor saat yedide uyuyor diye.
Allah.
<laughs> Anne.
Bu yemek yemek yok sana.
Aa Şaban abi bugün vallahi yemek yemek yok dedi bak duydun la.
Ne yiyorsan ye.
<laughs> Ama annesi sen de babamla sohbet etmiyorsun, muhabbet etmiyorsun.
He. Lan gitme nereye gidiyorsun ha doğru.
Ama denize düşerim la.
Allah ayağın var şuraya takılacak.
Anam.
Allah Allah. Ne sohbet etmez baban yanına telefonu alıyor.
Bu arada ben var ya anamın, ben anamın gözünde daha var ya büyümedim.
Bak hele.
Çünkü bak şuradan bile yürürken bana diyor ki şuraya düşen diyor.
Ne ya kitabına Allah esirgesin. Biri çarpar da söylemesini.
Dedim ki inşallah görsün Kayseri'ye gelsin.
Vallahi Allah İstanbul'da karşılaştı.
İnan ki dün hep sizi izledim.
Normalde bak hele bizden öyle biliyor. Annem dedi ki bir tanıdık benim yaşlarımda biri olsa da dedi şu Kız Kulesi'nin bir hikayesini
Bahane Murat. Bir ben yalnız çekileyim.
Kız Kulesi'nin bir hikayesini sorsam dedim ben.
sorsam dedi.
Ha bunlar bilir, bunlar buralı.
Bir anla...
Çekim mi yapıyor?
Ne mi?
<laughs>
Yarım buçuk.
Murat.
Ha?
Ayşe'yi niye kaçırdınız?
Yarım buçuk.
Neyi?
Ayşe'yi.
Ayşe?
Kız bu bahane Murat. Ayşe'yi niye kaçırdın?
Bahane Murat.
Bahane
Ben
Ha bu
Murat.
Hangi bu?
seni takip ediyorum.
Master Şef'i zannetti.
Ama Orada bir olan var ya o zannetti.
<laughs>
Yemek şeyindensin zannediyorum.
Yok kız.
Kızım öbür Murat'a benziyor.
He, benziyor.
Ayşe'yi niye kaçırdınız? Sen de.
<laughs> Kimi diyorsa diyorum.
Kız ne güzel
<laughs>
Bunlar Kayseri'den geldi.
hünerlerim var.
Ya.
He biz de Yozgat'tan geldik.
Vallahi.
Koy Yozgatlıyım ya.
Var ya seni görmeye çok istiyor Kayseri'de.
Ha.
Sen forma falan.
No.
Bilmiyorum da bir ileriki bir
Saçın.
Şu.
tarihlerde, eski zamanlarda bir
He.
Evet.
tane şey kral.
Evet.
Kral kızını korumak için oraya koyuyor. Ö- ö- rüyamı görüyor, bir şey görüyor. Ondan sonra oraya koyuyor. O da bir tane hediye geliyor.
Aynen ben de öyle duydum.
Üzüm sepette.
He.
Sepetin içine şey yılan gizleniyor. O yılan kızı sokuyor, orada öldürüyor.
Aa.
Koruyamıyor. Korumak için burayı yapıyor.
Ha.
Ben öyle biliyorum.
Ha.
Kızım babası yap.
Bak ben de bu böyle duydum.
Biz de sevdiği var sandık biz de.
Anam da diyor ki gözünün koku bir tane padişahın kızı varmış diyor.
He.
Ay işte kral.
He kral işte.
Padişah değil, kral.
O da
He kral.
Yabancı.
kızı kızı oğlana vermemek için buraya koymuş diyor da. Kız kaçar maçar diye diyor.
He ben öyle he.
Ben öyle biliyorum eski çağlar.
Bu da böyle. Ama ben de senin gibi duydum abla.
He
Ha,
O sonradan
doğru.
Ben de aynı abla senin dediğin gibi duydum.
torbaları getiren kimidi?
Aha.
Arabaya sığmadı.
Komşu he he.
Komşu.
<laughs>
Git biz İstanbul'a gidiyor diye hemen ona haber vermiş.
Komşu.
Ne haber veriyor?
Oğlum almış buradakilere kendim almış he.
Ne? Oğlanı kızdırıyor ondan sonra.
Kız kolun iyi oldu mu kolun? Ne kadar üzüldüm kolunu.
İyi oldu oğlum, iyi oldu biraz. He sağ ol, Allah razı olsun.
Ne ya sen de.
Ah canım benim.
Teşekkür ederim.
Bak hele biz şimdi Üsküdar'da e, sokak arasına girdik. Burada bir Nimekan diye bir yer var. Oraya geldik annemle beraber. Sen önceden Nimekan'a geldi anne.
Yo.
Geldin ya kız.
Seni duydum da.
Dayımla beraber geldiniz ya.
Ha, he, he, he. Şura şura.
He, burada, he, bura. Ama bura hep açık hava ama.
He şurada biz namaz kıldık. Ama şurada namazımı kılayım ben. Ondan sonra oturak.
İyi sen tamam. Sana namaz kılıyor.
Geldim geldim he ya.
Açık hava şöyle bir mekan.
Ha ben şurada oturuyordum ya.
Heh.
<laughs> Nasılsın abi?
Neler var gelin.
Anne şimdi bura bedava mı?
Bilmem bedava mı?
He?
Bedava mı bilmem.
Bedava ya. Gel hemen parasını soruyorsun ya.
Gel gel. Bedavaysa gez gel içine. Bak halen geliyor. Ha.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Nasılsınız? İyi misiniz?
Allah aşkına hoş geldiniz.
Hayırlı günler, hoş bulduk, sağ ol.
Aynen. <laughs>
Geldik, düştük mü ocağımıza?
Vallahi var ya, her gün sizi
Ha, sağ ol.
Düştük.
takip ediyoruz.
Nasıl?
Şey yapıyoruz yani.
Yenge nasıl? Ya şimdi nasıl ocağımıza düştü.
He, he, elini bırakma. He, he.
Kes abi.
Kes abi. <laughs> Hmm.
Hafifme. Biz şimdi e, buraya çay kahve içmeye geldik. Annem daha önce buraya geldiydi la.
Geldim ben buraya. Ha?
Sen geldin değil mi?
Geldim.
Hmm.
Hmm.
Çok sakin mekan, çok güzel bir mekan.
Geldim, çok güzel. Bak görüyor. Hamam tasları eski.
He, bura.
Bunlar hamam tasları, kazanları.
Anne bundan senin de var mı kız bunların birinden, herhangi birinden?
Bizim yok, benim bunlardan yok. Şu saplı tasımız var bizim, şu saplı tası.
Şundan ne? Ha, şundan.
Hmm, saplı tası. Bak ıprıkları görüyor.
Elleme anne, elleme, dokunma.
Ne güzel yapmışlar ya Rabbim eskileri şey.
Hmm. Çok eski kız.
Ha bak şurada sağ şeyi.
Ne?
Bulgur kaynatmış saplı tas.
He, şu ne?
Hmm, bunlara he.
Bulgur mu kaynatıyor bunlar?
Bulgur karıştırıyorlar şöyle. Öyle yıkaya keder şeyde kullanıyorlar.
Hmm. İşte o büyük kazan.
Hmm.
Anne bakın şu kulplu kazan ne oluyor mesela?
Kuplu kazanlarla ne su kaynatıyorlar, yemek yapıyorlar, aşı, kemik, kemik kaynatıyorlar.
Ne diyor?
Ya.
Şu küçük semaver gibi miymiş?
Ee, hı hı.
Bu neymiş?
O da soba mı ne?
Soba gibi kız.
Şömine, şömine, bak küçük şömine.
He, şömine.
He he, şömine.
Hmm. Şunlar da ırbık herhalde.
He?
Şunlar ırbık mı oluyor?
Bunlar ırbık. Şunlar banyo şeyi, tası.
He, onlar hamam tası ya.
Hamam tası, he.
Hamam tası gümüşten darararım.
Şunlar çeşit çeşit ırbık bak hele. Şunların güzelliğine bak hele. Kaç yıllık Allah bilir.
Darararım. Kaç yıllık he, onu ben de bilmiyorum.
Gel.
Şurada herhalde şey mi, saj mı?
He? O sini sini.
Şurada saj mı?
Onun şunlar tatlı sinileri he.
Ha şurada kum, var eski kum.
Evet de şu sinilerine gelini kızlara.
Ama
Ha, ıpır.
şu kumun güzelliğine bak hele.
Ne güzel yapmışlar bak hele. Suyu dolduruyor burada abdest alma şeyi, su içme şeyi.
Ha. Ne diyorsun sen?
Tabii canım. Bak bak şu sinirlerinden gelin kızlara şey götürürlerdi tatlı, öteberi. Şunlar aş kazanları, şunlar heykeller, yoğurt kazanları, şöyle görüyor.
Büyük büyük koca koca.
He. Göz göz hamamlar.
Ne güzel yermiş anne kız.
He.
Bura, bura eski hamam herhalde.
Cam üstünde yürüyorsun bak.
Evet.
Suya basıyorsun gibi.
Selimiye, Selimiye hamamı anne bura.
Ha.
Bak hele.
Adam korkuyor ya.
Yani tarihi eseri bozmama.
Basmaya.
Ne?
Basmaya adam korkuyor su gibi sanki.
Basmaya korkuyor.
He lan bir basamıyor, korkuyor insan.
Gel kız gel, korkma.
Ama bismillah.
<laughs>
Gözün alır da.
Gel anam, ne korkuyorsun gel.
He aşağıya bak. He vallahi yürünmüyor. He. <laughs> Allah Allah.
<laughs>
Ha. İçeride damadıyla gelini yapmışlar.
Çok değişik bir yer ha. Aynen. Bura anne tarihi tarihi Selimiye Roma mı şey Roma hmm, hamamı yazıyor.
Bak bak. He. Gelinleri hamama getirirler diye bak banyoya.
Ne?
Gelinleri öyle hamama getirirlerdi. Onu yapmışlar işte damadıyla. Gelinleri hamama getirirler, kına gecesi yıkarlardı.
He.
He.
Herhalde anne gelinleri de getirirlerdi, herhalde damatları da getirirler.
Gelinleri, arkadaşları, he, damatlar da getiriyorlardı.
Damatlar da şuraya geliyormuş bak.
He.
Ne damat ya da ne bileyim işte.
Bu da damat.
Bunlar pek damada benzemiyor anne ama.
Damat, damat. Şu damat ha, şu baksana.
Damat ne?
Yıkayan ki he.
He, damat tıraş odasıymış buralar.
He. Eskileri hatırlasınlar diye işte ha, bunlar yapmışlar.
Evet. Çok güzel ama ha.
Çok güzelmiş he. Ha bak bir de bu köşede var.
Şuraya kız anne. Ne?
O da neyse.
Bu ne anne?
O da gençler şey çaldığım şey mi ne? Daktilo yok, o da daktilo burada he.
Yan, yanında göründü yazmıyor ki okuyamadım.
Hmm, kaç yıllık masa bak hele güzelliğine.
He, hoşuna gitti le.
Ya Allah Allah.
Bak hele şu karşıdaki motife bak hele, motif de güzelmiş.
Hmm. Osmanlıların yazımı çizimi. Ha, şurada da var bir göz.
Şurada ne var?
Burada da gelin başı yıkıyorlar.
He, bu da kadınlar hamam odasıymış.
He he he. Güzelliğine şunlar ellehanelere bak, ellehaneyi görüyor.
Çok güzel ya. Ha şu yerdeki ellane mi oluyor?
He, şu yukarıda yukarıda ellehane şurada.
Ha şu ellane daha daha.
He he he, daha bak o ellehane. Eski gelinlerin tüm pakırdan ellehanesi vardı.
Ha?
Kayınbabaya abdest aldırırlardı, kıza bakarlardı.
Ne diyorsun sen?
Ya.
Ha o hani her geline
Şurada sabunu görüyor bak bak eskilerin Hacı Şakir sabunu. He, o da Hacı Şakir sabunu. Ağzı ki kirtikli taslar, ki kapaklar.
şu ne anne? Şu ne? Sandalye mi o?
He, şu mu?
He.
Ne o da öyle neyse işte ya baksana camın olacak. Ha bir tencerede şey de burada var kazan. Evet su ısıtırlardı kazanlardan. Ha. Ya gel.
Bu peki Yer niye böyleymiş ben onu anlamadım ya.
Güzelliği şunlar mermerde ne?
Bu yer da, yani bu yer niye böyleymiş? Su mu gidiyordu, su mu geliyordu acaba?
Hamam tabii su gidiyor ne çağır çağır şuralar toğluydu.
Ha.
Ve havuzdu belki bura havuz.
Havuz da olabilir. Ha.
Belki havuzu da böyle yapmışlar.
Ama iyi anne şu engeller neyin nesi? Ha böyle mi yapmışlar diyorum.
Ay, sonradan yapmışlar, düzenlemişler baksan ne?
Hmm.
He. Havuzmuş baksana su gitme yerler neyi var? Aşağıdan gezmesinler de cam yapmışlar burayı.
Anladım.
He he. Aynen.
Bak hele. Anne evdeki şey sandım ha ben.
Bu var ya. He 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 şey mi?
Bak hele bizim evdeki şeye benziyor. O a, neydi?
Adı neyse he, keçe keçe.
Keçiye benziyor.
Bu da keçe altı. Adı ne? Keçe gibi incecikçe. Bu elde yapma ha.
Elde yapma ne?
He. Tüm elde yapma işleme bak hele.
Neymiş? Ama bak Suzeni işlemeni arık neymiş?
Ya.
Arakiye keçe seccadeymiş. Bak bizimki de aynı böyle.
Keçe he.
Aynı böyle anne tablo yaptırık, tablo yaptırıp biz de asak.
Hmm, he vallahi.
Anladın? Önüne daha şöyle oturma koltuğu koyak. Ne?
He.
Tamam. O o iş ben de anladım.
Bizimki de işlemiyor ki boyama. Boyama boyama. Şu da çok güzelmiş bak hele.
Fark etmez bizimki. Hı?
Şu da çok güzel yapmışlar. Şuna bak hele girişe.
Hmm. Ee, geldiğimiz yer şöyle bir şey ama hava da soğuk değil.
Her tarafa çık oturak.
Le, hava soğuk mu sence?
Yok güzel. Yok.
İyi otur bir çayını içek.
Ha gel bir çay çek he.
Çok güzel bir mekan ha, şöyle bir mekan, açık mekan.
Çok güzel tertemiz bir mekan.
Yani hamamı e, restore edip müze gibi bir işletme açmışlar. Yeme içme de var. Bize şimdi Allah izin verirse şurada yiyecek. Gel bak hadi anne seç bakalım sen iyi yeri seçeceksin.
Gel.
Nereye oturak?
Allah ne bileyim nereye oturak.
Soğusu.
Gel. Ha şuraya oturak.
He? Hadi gel. İyi ki Üsküdar var diyor.
Şeyde aman adı neyse. Ağacın dibine oturak he.
Ha şuraya oturak da. Ha ağacın dibi mi?
Ardıç.
Hmm. Hı, ne oldu?
Ben buraya bir ta doksan kaçta yok seksen altı seksen sekizde mi doksanda mı geldim ben buraya bir.
He.
Mıstık, Mıstık yaşındaydı, Sezgin beş yaşındaydı.
Tamam.
Ondan sonra İstanbulluları görsen dallarında çantalar, mini etekler, sosyetiler.
Hmm.
Şimdi İstanbul'da kalmamış ki.
Tanıyamıyorum ne?
Dışarıdaki tüm İstanbul'a dökülünce İstanbul'u arasan da bulamam.
Ne? Sen önce sen önceki İstanbulluları diyor.
Deniz kenarında insanlar. Heh, önceki İstanbulluları. Oo, nasıl sosyetiler.
Nasıl etekli gelirdi diyor.
Ha şuradan diz kapaktan mini etek.
Allah Allah.
He vallahi. Ayaklarında tok okçeli okçeli tellikler. Biz Orhan abi bile buralardaydı ya gezdik, gezdiriyorlar bizi.
Ama şimdi hmm,
Aha deniz kenarlarını, orayı, burayı. Her yeri gezdik, tozduk ama Şimdi kimse kalmamış, herkes usta.
Ne ya anne artık turisti var, köylerden gelenler var.
He, binde bir. Ben bazen biliyorum herhalde şu İstanbul'u diyorum.
E, ilk
Uzaktan uzaktan kendi kendine geziyor. Kenarlarda, kıyılarda.
Ha, biz de mesela biz mesela nereden geldik?
He he.
Köyümüzden geldik.
Biz köyden geldik de.
Ha, ama işte her yerde insan var artık yani.
Nerede? Her yerden, her yerden.
Çünkü iş imkanları da var yok.
He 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 he.
İnsanlar mesela çalışacak yer bulamıyor.
Her yerden İstanbul'a.
Çıkıyor buraya geliyor, Kayseri'ye gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor.
Hmm.
Onun için her yerden bir insan var.
Doğru söylüyor, her yerden kırk var.
Şimdi çayımızı içtik, tatlımızı yedik. Afiyet olsun. Şimdi arabamıza biniyor.
Arabamıza biniyor, Şaban Ağa'ya yemek yapmaya eve gidiyor.
Vallahi mı?
Allah. Gideyim de ona bir patlıcan yemeği pişireyim acılıca. Dün kavurdum da bu önde pişireyim haftası gelmedi ki bak.
Yine de babamı düşünüyor, görüyor.
E ne yapayım, adam akşam ayakta duruyor.
Babam
Dünden dizlerim ağrıyor diye gelmiş ki dizlerim ağrıyor dedi.
ne diyor?
Nasıl ağrıyormuş dizleri, vallahi yatamamış. Neyse adam çift kapaklı solarım diyor, ağrıyor diyor.
Allah Allah.
Peki de eline de ona vurdursaysa aslında.
Ne yok babam mağazada ayakta duruyor, oturmuyor ya.
İç, he. Ne olayım diyor, gelene diyor, size işitmeyeyim mi diyor, göstermeyeyim mi?
Hayır.
Ne diyeyim, Allah işini rast getirsin.
Hı.
Gezdik geldik.
Ne?
Allah hanımın olsa ne gez götürebilin ne de gezdirebilin.
Niye?
İyi ki evli değilsin. Şimdi eve gelecektik, surata kırk kat olacaktı zar. Gezdilerdi annesiyle de ben oturup.
Anne o zaman üçüm, üçümüz beraber gezecek.
Ama arkamızda gezemem ben.
Niye?
Şimdi bekarken gezdik gezdik, gezmedim ben avradımla gezemem.
Niye gezmiyor?
Ne oluyorum la, peşinizde mi gezeyim? Seni alacak olur, verecek olur. Bak şimdi bir şey almadık, satmadık ki. Çay içtik, tatlıydık, geldik. Ama oğluncu bir şey başına uzanamam, şunu bana al diyemem, niye yiyorsunuz diyemem.
Hı. Ne? Öyle olur mu ya?
Şu pahalı, şu ucuz diyemem ya.
Vallahi işte bir şey olmaz.
Yok, diyeceğim.
Şu niye kız?
Ne kadar tabağımız var, Canan Hanım getirmiş.
Gezdik, geldik. Şimdi annem ne örüyor?
Makarna.
Şaban Ağa'ya
Yoğurtlu makarna pişiriyor.
yoğurtlu makarna pişiriyor. Şaban Ağa bugün anneme mesajda ne yazmış biliyor musunuz?
He.
Anne akşama kadar gezdir, gelsin hemen saat yedide uyur demiş. Duydu anne.
Niye uyuyorum?
Niye öyle yazmış babam?
Lan kendi var ya, televizyonun bir sesini açıyor, bir telefona bakıyor. Hem televizyon izliyor hem telefona bakıyor. Bağır bağır bağırtıyor, çıt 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 diyor, konuşmuyor, etmiyor. Ben de gidiyorum yatıyorum, ne yapayım?
Ee, babam bir telefona bakıyor.
Yoksa ne yatacağım? Sen de eve gelmiyor.
Tamam ben eve gelip gelmemediğim boş ver.
Sesi telefonun açık mı?
Şa
Türkü şarkı dinliyor. Televizyonun açık mı son şey?
Şaban Ağa'nın hiçbir sohbet olmaz ya.
Yok. Ben dediğimi de duymuyor ha.
Allah Allah. Bak.
Vallahi sorsam cevap vermiyor, dediğimi duymuyor ama. Oraya bazen kafası dalgın oluyor onun.
Ee, bari onun için tüm babalar aynı mı ya?
Hadi. Köyden, köyden geldi geleli şey stresli.
Bak. Stresli, üzgün.
Kahveye neye gidemiyor, nasıl koşuyordu kahveye.
E lan.
Aman darınıyordu, hadi yiyeyim de kah.
Babam var ya, bak şuna bak. <laughs>
Çay mı içiyorlar, kağıt mı oynuyorlar onu da bilemiyorum da.
Daş oynuyorlar, daş.
Taş taş.
Bak hele.
Ha.
Biz bugün gezdik. E, turumuzu yaptık, evimize döndük. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yorum yapmayı, beğenmeyi, tıklamayı, abone olmayı unutmayın.
He. Takip etmeyi.
Kendinize iyi bakın.
He.
Bundan sonra sizce nereye gezek, nereleri gezek, önerdiğiniz yerler var mı? Çok yorucu olmayacak, anamın dizi ağrıdığı için az gezecek, çok yorum yapacağımız yerler var mı?
He.
Yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz. Bak hele.
İyi akşamlar hepinize. Hadi bak hele. Hı.